Deng Jiedu'nun ardından yaklaşık dokuz yüz otuzlu yıllarda Kansu Uygur Krallığı'nın tahtına Ronggeng geçti. Onun hükümdarlığı Çin'deki beş hanedanlık döneminin sonlarına yaklaşıldığı ve yeni güçlerin yükselişe geçtiği, bölgesel siyasi dengelerin sürekli değiştiği bir döneme denk geldi. Ronggeng bu karmaşık ortamda krallığının ayakta kalmasını sağlamak zorundaydı. Ronggeng'in dönemi Çin'de sırasıyla Geç Jin ve Geç Han hanedanlıklarının hüküm sürdüğü, ardından da Song Hanedanlığı'nın kuruluşuna zemin hazırlayan Geç Zhou Hanedanlığı'nın ortaya çıktığı bir zamandı. Kansu Uygurları bu geçiş dönemindeki Çin hanedanlıklarıyla diplomatik ilişkilerini sürdürdü. Ronggeng, Çin saraylarına elçiler göndererek geleneksel at ticaretini devam ettirdi ve bu yolla siyasi tanınmayla ticari ayrıcalıkları güvence altına aldı. Bu diplomatik manevralar krallığın varlığını Çin nezdinde meşrulaştırmanın ve ekonomik faydalar sağlamanın önemli bir yoluydu. Kansu Uygur Krallığı bu dönemde bölgesel güçlerle, özellikle de güçlenen Tangutlarla rekabet etmeye devam etti. Tangutlar, Gansu bölgesinde giderek daha etkili hale geliyordu ve İpek Yolu üzerindeki kontrol için Uygurlarla çatışmalara giriyordu. Ronggeng bu baskı karşısında krallığının sınırlarını ve ticaret yollarının güvenliğini korumak için askeri ve diplomatik çabalar sarf etti. Tüm bu dış baskılara ve siyasi çalkantılara rağmen Ronggeng döneminde de Uygur halkının kültürel ve dini kimliği güçlü bir şekilde muhafaza edildi. Budizm halkın yaşamında merkezi bir rol oynamayı sürdürdü. Uygurca Budist metinlerin çevrilmesi ve dini yazıtların oluşturulmasıyla zenginleşmeye devam etti. Uygur sanatı ve mimarisi İpek Yolu'nun sunduğu kültürel çeşitlilikten beslenerek özgün eserler üretmeye devam etti. Yaklaşık dokuz yüz elli yıllarda hükümdarlığı sona eren Ronggeng, Kansu Uygur Krallığı'nı Çin'deki beş hanedanlık döneminin sonundaki karmaşık siyasi geçişlerden ve bölgesel güçlerin rekabetinden başarıyla geçirmeyi başarmış bir liderdi. Onun dönemi krallığın dış politikada denge kurma ve iç istikrarı koruma çabasının bir örneğidir. Ronggeng zorlu koşullara rağmen krallığının varlığını sürdürerek Uygur tarihinin bu karmaşık döneminde yerini almıştır. Tahtı kendisinden sonraki Xing Jiedu'ya devretmiştir.